Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 7. sınıf Türkçe dersi parçada anlam yani paragrafta anlam konulu soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, hemen başlıyoruz. Ve birinci soru dizelerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? İlhan Geçer'den güzel bir şiir. İnsanlar canım insanlar, şair insanlara sesleniyor. Işıklar, renkler hep sizin için. Sizinle anlamlı gökler ve deniz, sizinle bölüşür sevinci kuşlar. Siz oldukça tehlikesiz, karanlıklar, yokuşlar. Şairimiz insanlara seslenme ile dizesine yani şiirine başladı. Diyor ki bu ışıklar, bu renkler, gördüğünüz her şey hep sizin için. Doğada gördüğünüz her şey insanlar sizin için diyor şair. Sizinle anlamlı diyor gökler ve deniz, gökyüzü, yeryüzü insanlarla anlamlıymış arkadaşlar. Yani doğa insanla anlamlı oluyormuş. Sizinle bölüşür sevinci kuşlar dizesinde insanlarla hayvanların bir bütün içerisinde yaşadığını, insanların hayvanlarla bir araya gelerek hayatlarına anlam kattıklarını dile getiriyor şair. Siz oldukça tehlikesiz, karanlıklar, yokuşlar, karanlıklar ve yokuşlar ifadesinden dünyadaki olumsuzluklar aklımıza gelebilir. İşte bu yaşadığımız olumsuzluklar yine insanlar sayesinde aşılabiliyormuş arkadaşlar. Bu durumda insanlar ne yapıyor? Doğaya yani yaşadığı çevreye bir anlam katıyor. Özetle dünyaya anlam katıyor sevgili öğrenciler. Cevabımız Ceyhan. Zaten burada şairimiz yaşama sevinciyle dolu sevgili öğrenciler. Şairimizin duyguları olumlu. Şimdi A seçeneğinden başlayalım. İnsanların doğadaki varlıklara hükmettiği. Burada olumsuz bir ifade var arkadaşlar. İnsanlar neden doğadaki varlıklara hükmetsin ve şair neden bunu şiir haline getirsin? Şairin işi gücü yok mu? B seçeneği canlılar içinde en akıllı varlığın insan olduğu. Hayda, şimdi şair sırf bunun için şiir mi yazıyor bize arkadaşlar? Bakın en akıllı varlık insanlardır. Haydi bir şiir yazarım. Olmaz bu şekilde. Hemen D'ye bakıyoruz. İnsanların doğayı koruması gerektiği. Şimdi şiirde gök, deniz, kuş gibi kelimeler geçince insanların doğayı koruması gerektiği anlamı çıkmasın. Şairin bize vermek istediği mesaj şudur. Kardeşim diyor şair, şu ışıklar, renkler, gökyüzü, yeryüzü, deniz, kuş, her şey sizin için, dostça yaşayın diyor. Doğada insan dışındaki bütün varlıklar sizinle anlamlı diyor şair. Yine insanın diğer canlılarla, varlıklarla anlamlı bir şekilde hayatını sürdürmesi gerektiğini şair dizelerinde dile getiriyor. Ne güzel söylemiş şairimiz. Hemen ikinci soruya bakalım. 2. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada ortaya konan soruna yönelik bir çözüm olamaz? Su bütün canlılar için en önemli doğal kaynaklardan biridir. İçme, temizlik ve enerji üretimi için kullanılır. Son 20 yıl içinde artan insan nüfusu ve bunun sonucu olarak ortaya çıkan aşırı su tüketimi su kaynaklarının yavaş yavaş yok olmasına neden olmaktadır. Sevgili öğrenciler, aşırı su tüketimi su kaynaklarının yavaş yavaş yok olmasına neden oluyormuş. Bu parçada dile getirilen sorun yani mesele. Şimdi bu soruna çözüm yolları arayalım seçenekler. A. Suyu tasarruflu bir biçimde kullanmak doğrudur. Suyu tasarruflu bir şekilde kullanırsan gereksiz su kullanımının önüne geçmiş olursun. Bu şekilde su tüketimi azalmış olur. Bursa su sorunu ile ilgili farkındalık yaratmak yani insanları bilinçlendirmek. İnsanları bilinçlendirirsek Gereksiz su tüketiminin önüne geçmiş oluruz. B seçeneği de yine soruna yönelik bir çözüm oluyor. C. Su yerine başka sıvılar tüketmek. Hayda, şimdi su yerine başka sıvılar tüketerek su kaynaklarının yavaş yavaş yok olmasını azaltamazsın arkadaşım. Cevabımız Ceyhan. D seçeneği su kaynaklarını korumak doğrudur. Su kaynaklarını koruyarak yine artan su tüketiminin önüne geçmiş olursun. Cevabımız Ceyhan. 3. Dörtlüğün konusu hangisidir? Bu şiirde ne anlatılıyor? Bir gün nehirler gibi çağlayarak derinden, dağlardan, ormanlardan sana akacak mıyım? Ey deniz, şöyle bir gün sana bakacak mıyım elma bahçelerinden, fındık bahçelerinden? Şimdi şair dağlardan, ormanlardan sana akacak mıyım derken bir şeye özlem duyuyor. Bakın nehirler gibi çağlayarak derinden derine sana akacak mıyım? Demek ki şair denizi özlemiş arkadaşlar. Su olup denize kavuşmak istiyor. Nehir olup denize kavuşmak istiyor. Şurada zaten denize sesleniyor. Ey deniz, şöyle bir gün sana bakacak mıyım? Yani seni seyredecek miyim diyor. Elma bahçelerinden, fındık bahçelerinden. Sahilde bir eviniz olduğunu düşünün. Evinizin bahçesinde elma var. Yine evinizin bahçesinde fındık ağaçları var. Sizler ne yapıyorsunuz? Elma bahçelerinden, fındık bahçelerinden denizi seyrediyorsunuz. Bu durumda denize özlem duymuşsunuz. Şairimiz de işte bu elma bahçesinden, fındık bahçesinden denizi seyretmek istiyor. Belli ki şairimiz denizi özlemiş arkadaşlar. Şiirin konusu deniz özlemi, deniz hasreti. Cevap Adana. Ey deniz, şöyle bir gün sana bakacak mıyım dizesinden şairin zaten denizi özlediği çıkıyor arkadaşlar. 4. Parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Başarı planlı ve verimli çalışmaya bağlıdır. Başarılı olmanın koşulu planlı ve verimli çalışmaya bağlandı. Çalışmanın verimli olması için de insan önce mesleğini sevmelidir. Yine başarının yolu mesleğini sevmekten geçiyormuş. Bu sevgi olmadan insanın işinde ve mesleğinde ilerlemesine imkan yoktur. Sevgi derken istek olabilir arkadaşlar. İstek olması gerekiyormuş. İsteyerek mesleğini, yani severek mesleğini yapman gerekiyormuş ki sen hayatta başarılı olasın arkadaşım. Halkımız da bu gerçeği aşk olmayınca meşk olmaz atasözüyle açıklamıştır. Yani öğreneceği işe karşı aşırı isteği bulunmayan kimse o işi öğrenemez anlamında söylenen bir atasözü. Demek ki başarılı olmanın yolu istekmiş arkadaşlar. İstek, planlı ve verimli çalışma ve mesleğini sevme. Bu durumda meslek hayatında başarılı olmanın şartları nelerdir sorusunun cevaplarını az önce ne yaptım arkadaşlar? Size tane tane okumuş oldum. Cevabımız Ceyhan. Şimdi size soruyorum. Sizde hangisi ya da hangileri var? İstek mi var? Sevgi mi var? Plan mı var? Verimli çalışma mı var? Beşinci soru, parçanın ana düşüncesi hangisidir? Bu parçanın bize vermek istediği mesaj nedir? Ya da ben bu parçadan nasıl bir sonuç çıkardım?
Veya bu parça bana ne öğretmeye çalışıyor? Çocuğun istenen doğrultuda yetişmesi için okuyacağı eserlerin tamamen öğretici ve ahlaki olması istenmektedir. Halbuki çocuk edebiyatı diğer türlerden ayrı değildir. Çocuklar için yazılmış bir eserin öğretici ve ahlaki olmasının yanında edebi değer taşıması, yani edebiyat değeri taşıması, estetik zevk ve düşünce içerisinde yazılmış olması gerekir. Sevgili öğrenciler, estetik deyince benim aklıma sanat gelir. Sizin aklınıza ne gelir? Bu durumda çocuklar için yazılmış kitapların öğretici özelliğinin yanı sıra sanatsal özelliğinin de olması gerekiyormuş. Zaten bir eserin edebi değer taşıması sanatsal bir özellik taşıması demektir. Bakalım seçeneklere. A. Çocuk edebiyatı ürünlerinin eğitici olması gerekmektedir. A'da sanat ifadesi geçmiyor. B. Çocuk kitaplarının çocukların gelişimi üzerinde etkisi büyüktür. Doğrudur ama B'de yine sanat ifadesi geçmiyor. C. Ülkemizde çocuk edebiyatı ile ilgili yeterli eser verilmemektedir. Burada çocuk kitaplarının azlığından şikayet ediliyor. Denizli çocuklara yönelik yapıtlar hem öğretici olmalı hem de sanat değeri taşımalıdır. Doğru. Çocuklara yönelik yapıtlar, yapıt dediği eser oluyor arkadaşlar kitaplar. Hem öğretici olacak. Doğru. Zaten yazar nasıl istiyor bu kitapları? Öğretici olmalı, ahlaki olmalı. Bir de arkadaşlar sanat değeri taşımalı bu kitaplar. D seçeneğindeki cümle metnin ana fikri oluyor. Sevgili öğrenciler, estetik değeri yüksek olan, yani sanat değeri yüksek olan edebi eserler, hikaye, roman, şiir gibi sizde okuma alışkanlığını, zevkini iyice ne yapar? Pekiştirir. Bu nedenle sanat değeri taşıyan kitapları okumanızı tavsiye ederim. Altıncı soru, dörtlüğün şairiyle ilgili hangisi söylenemez? Üçü söylenir, biri söylenemez. Necmettin Halil Onan'dan güzel bir şiir. Ömrümün hasretle geçen her günü, bilmezsin gün müdür, hafta mı, ay mı? Günlerce görmeden güzel yüzünü, bu gizli sevdayı çekmek kolay mı? Vay da vay, vay anasını vay. Ne şiir yazmış. Şimdi ömrümün hasretle geçen her günü derken hasret kelimesinin anlamı nedir arkadaşlar? Eş anlamlısı özlemdir. Bakın ömrü, şairin ömrü özlemle geçiyormuş. Sevdiğini beklemekle geçiyormuş. Bu durumda şair özlem duygusu içindedir. Hemen A'ya artımızı atalım. Bilmezsin gün müdür, hafta mı, ay mı? Günlerce görmeden güzel yüzünü, bu gizli sevdayı çekmek kolay mı? Arkadaşlar gizli sevda dediğine göre şair duygularını saklamaktadır. Bir de şair sevdiğine hasret kalmış ise sevdiğinden ayrı demektir arkadaşlar. Sevdiğinden ayrı kalmış demektir. Cevap Bursa, kimsesiz yaşamaktadır. Şimdi kimsesiz insanlar sevdiğini özleyemez mi arkadaşlar? Özleyebilir. B seçeneği yukarıdaki şiirde verilen mesajlardan biri değil. 7. Parçanın ana düşüncesi hangisidir? Parça bize ne öğretmeye çalışıyor? Parçadan çıkardığımız sonuç nedir? Bir insanı bağışlamak büyük bir özgürlüktür. İçinde kin biriktiren insan sırtında bir çuval yük taşıyan kimseye benzer. Bu durumda kin güden insan özgür insan olmuyor. Bir insanın özgürlüğü taşıdığı yükün etkisiyle kısıtlanmıştır. Fakat yükünü atan, Yani kin duygusundan uzaklaşan, yani içindeki kin ve intikam duygusunu yenebilen kişi özgürlüğüne kavuşur. Özgür olmak istiyorsak kin duygusundan uzak kalmamız gerekiyormuş. A. İntikam duygusu insanı toplumdan uzaklaştırır. Biz özgürlükten söz ettik, toplumdan söz etmedik. Bursa kin insanı kendisine tutsak eden bir duygudur. Tutsak kelimesinin eş anlamlısı nedir arkadaşlar? Esirdir. Yani kin insanı kendisine esir eden bir duygudur. Kin duygusuna sahip insan özgür insan olamaz. Metinden çıkardığımız sonuç budur. Cevabımız Bursa. Özgür insan başkalarına her zaman hoşgörüyle yaklaşır. C'de hoşgörüden söz edildi. Denizli insan kin duygusundan hiçbir zaman kurtulamaz. D'de kadere bağladı işi. Cevabımız Bursa. 8. Aşağıdakilerden hangisi parça için uygun bir başlık değildir? Arıların hareketleri, dans eden arılar, arıların iletişimi ve arıların önemi. Arılar uçarken farklı yörünge ve doğrultularda hareket eder. Metinde arıların hareketleriyle ilgili bir yazı var. Bu durumda metnin başlığı arıların hareketleri olabilir. Bize anlamsız gelen veya dansa benzettiğimiz bu hareketlerle yerini tespit ettikleri bir çiçeği diğer arılara haber verir. Demek ki arılar dansa benzettiğimiz hareketler yardımıyla iletişim kuruyormuş. Yani dans eden arılar, yine arıların iletişimi metnin başlığı olabilir. Ama C seçeneğindeki arıların önemi ifadesi metnin başlığı olamaz. Devam edelim son cümleyle. Yani aslında dans sandığımız bu hareketler, bakın yine dans sandığımız hareketler diyor. Arıların birbirleriyle haberleşmelerini yani iletişim kurmalarını sağlarmış. 9. soru, parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Kağıtları üst üste dizerek yapılar oluşturmanın doğasında bence sanat var. Bakın kağıtlarla bir eser üretmek, yapılar oluşturmak tabii ki kağıtları üst üste dizerek yazara göre bir sanatmış. Çünkü böylesine bir işi yerine getirmek için sanatsal ve yaratıcı bir enerjiye gereksiniminiz, ihtiyacınız var. Oyun kağıtlarından kocaman bir bina yapmak, bence resim yapmak ya da bir müzik aleti çalmak gibi bir şey. Hepsi bir şeyler anlatabilme düşüncesiyle yapılıyor. Aynı zamanda bir tür mimarlık da var işin içinde. İnsanlar yaptığım şeyin mimarlık olup olmadığı konusunda farklı düşünceler öne sürüyorlar. Kimileri bu yapıların içinde kimsenin yaşayamayacağı gerekçesiyle bunun mimarlık olmadığını belirtiyor. Yazara göre kağıttan bir şeyler yapmak bir tür mimarlıkmış arkadaşlar. Ayrıca ortaya çıkan eserler var olan bazı yapıların taklidi ve kalıcı değil. Bu durumda hangi sorunun cevabını vermiş oluyor yazar? A seçeneğindeki sorunun cevabını vermiş oluyor. Kağıttan yapılar oluşturmak sanat mı yoksa bir tür mimarlık mı? Yazar bu iki sorunun cevabını yukarıya ne yapmış arkadaşlar? Yazmış. Hem sanat hem de mimarlık oluyormuş kağıttan eserler yapmak tabii ki yazar için. Ve 10. Aşağıdaki görsellerden hangisi bu parçada anlatılanlarla doğrudan ilgili olamaz? Genç kadın alarm çalmadığı için sabah geç uyandı. Alarm deyince aklıma ne geliyor? Saat geliyor. Hemen saate okumuzu çekelim. Genç kadının hazırlanıp işe gitmesi için sadece 20 dakikası kalmıştı. Aceleyle hazırlandı ve evden çıktı fakat trafik yüzünden işine geç kaldı. A seçeneğinde genç kadınımız saate bakıyor.
20 dakikası kaldığını anlıyor veya işe geç kalacağını fark ediyor saate bakarak. Bir de genç kadınımız evden çıktıktan sonra trafiğe yakalanmış arkadaşlar. Trafik yüzünden işine geç kalacakmış. Trafik deyince aklımıza hangi görsel geliyor? C seçeneğindeki görsel geliyor. Ne kaldı geriye? Denizli kaldı. Genç kadınımız kitap okumaktan işe geç kalmıyor. Belli ki dizi izlemekten işe geç kalmış. 11. soru, aşağıdakilerden hangisi parçanın anahtar sözcüklerinden biri değildir? Seçeneklerin 3'ü parçayı özetler nitelikteki kelimeler. Bir kelime, seçeneklerdeki bir kelime parçanın konusuyla uzaktan yakından alakası olmayan kelime. Otomobil, çocukluk, kitaplar ve hayaller. Sevgili öğrenciler, hemen sorumuzu çözelim. Metni okumadan çözelim. Çocuklar kitap okur. Kitap okuyan çocuklarda hayal dünyası gelişmiştir arkadaşlar. Bu kadar basit. Cevabımız Adana. Neyse arkadaşlar, biz metnimizi okuyalım. Çocukluğumda okuduğum kitaplardaki kahramanların yerine kendimi koyup ne hayaller kurardım. Gördüğünüz üzere ilk cümleden zaten çıktı. Çocuklar kitap okuyor ve kahramanlar yerine kendini koyuyor ve bu şekilde hayaller kurmaya başlıyorlarmış. Her kitap ile birlikte dünyanın bir köşesine yolculuğa çıkardım. Uçakla, trenle, balonla, uçan otomobille. Yani yazarımız hayal kuruyor. Bugünün çocuklarından farklı olarak sanal alemde değil, düşlerimde dolaşırdım, hayallerimde dolaşırdım. Zaman makinesini keşfetmiş gibi farklı yüzyıllarda dolanıp dururdum. Yazarımız hayli hayal kurmuş. Yazarımız kitapları okurken düşünde hayaller kuruyor. Kimi zaman uçakla, kimi zaman trenle, kimi zaman balonla, kimi zaman uçan otomobille kendini dünyayı dolaşır buluyor. Yani yazar kendini bu araçlarla dünyayı dolaşır olarak görüyormuş. Şimdi metnimizin ana düşüncesi arkadaşlar ilk cümle. İlk cümle ana fikir olduğuna göre ilk cümledeki ana fikri oluşturan kelimeler parçanın anahtar sözcükleri oluyor. Çocukluk, kitaplar ve hayaller. 12. soru son soru. Parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? 3'ü çıkarılır, biri çıkarılamaz. Gençlerle yaşlılar arasında özel bir ilgi, bağ vardır. Yaşlılarla gençlerin anlaşamamasının nedeni kuşak çatışmasıdır. Ön yargısız olmak gençlerle yaşlıların ortak özelliğidir. Yaşlılar tecrübe kazandıkça ön yargılarından uzaklaşırlar. Aslında A seçeneği, C seçeneği ve D seçeneği yukarıdaki metinden çıkar. Hocam nasıl böyle çözüyorsunuz? A, C ve D seçeneğinde olumlu ifadeler var ama B seçeneğinde olumsuz bir ifade var. B seçeneğinde yaşlılarla gençlerin anlaşamadığından söz ediyor. Bakalım, çok yaşlı insanlarla çok genç insanlar arasında hep özel bir bağ, yani ilgi olduğunu düşünüyorum. Bu durumda A seçeneği çıkar. Gençlerle yaşlılar arasında özel bir ilgi, özel bir bağ var. Onların arasındaki bu bağ belki de birinin henüz ön yargıları tanımamasından, diğerinin ise koca bir hayat deneyiminin ardından ön yargıları bir kenara bırakmasından kaynaklanıyor. Demek ki gençler ve yaşlıların ortak özelliği Ön yargıdan uzak olmalarıymış. Yani ön yargısız olmak gençlerle yaşlıların ortak özelliğidir de çıkıyor. Yaşlılar tecrübe kazandıkça ne yapıyordu arkadaşlar? Ön yargılardan uzaklaşıyordu. D seçeneği de çıkar. Cevap Bursa. Sevgili öğrenciler, videonun bu son bölümüne kadar beni izleyenler hayatlarında hep başarılı olacaktır. Başarının ön koşulu dinlemektir arkadaşlar. Dinleyen insanlar başarılı olur. Dinlemekten sıkılan insanlar başarısız olur. Başarısız insanların bir özelliği daha var. İzleyen insanlar da başarısız olur arkadaşlar. Dinleyeceksin ve anlamaya çalışacaksın. Dizi izler gibi video izlemeyeceksin. Ben soruları nasıl çözüyorum? Örnek alacaksın ve bunu hemen uygulayacaksın. Sol üst köşede paragrafta anlam konulu video var. Yine sağ üst köşede cümlenin anlam özellikleriyle ilgili video var. Neden sonuç cümlesi, amaç sonuç cümlesi, koşul sonuç cümlesi. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.